Dostlarım hepinize merhabalar. Bu videom biraz öğretici bir video olacak dostlar. Özellikle meme coinlere yatırım yaparken nelere dikkat etmeliyiz? Yani şöyle bir örnek verecek olursam mesela major coinlerden neden meme coinlere daha fazla yatırım yapılıyor? Tabii ki bunun nedeni meme coinlerde büyük karlar, yani devasa karlar, hatta bizi zengin edecek karlar elde edilmesi olduğunu hepimiz biliyoruz. Burada aslında anlatmak istediğim şey bir meme coin'e yatırım yaparken nelere dikkat etmeliyiz? Hani kendi fikrimce olabildiğince size anlatmaya çalışacağım. Dostlar öncelikle mesela Joker coin'i açtım burada. Çünkü son e, şöyle yedi güne aldığımda yaklaşık neredeyse yüzde beş yüze yakın bir yükseliş yaptı. Aslında dostlarım burada önemli olan şey şu. Bir meme coin aldığınız zaman bunun bir hikayesi olması gerekiyor. Özellikle seçimlerdeki işte Mansur coin olsun, işte İmamoğlu coinleri olsun, bunları biliyorsunuz. İmoro'ydu galiba. Bunları biliyorsunuz, seçim döneminde bir hype yaşadı ve orada güzel para kazandırdı. Hani uyanıklar zaten bunları erkenden merkeziyetsiz borsalarda alıyorlar. Dostlarım öncelikle şimdi Joker Coin'e örnek verecek olursam bundan yaklaşık aylar önce ben bir miktar Joker Coin aldım. Çünkü bu yükselişin geleceğini biliyordum. Nereden biliyordum? Çünkü Joker filmi var dostlar. Bu filmin ikisi çıkacak. Şu anda üç gün önce falan bu filmin posteri piyasaya sürüldü. Piyasaya sürülür sürülmez büyük bir yükseliş geldi. Fragmanı da çıkacak. O fragmanda da gene Joker'in devasa yükselişler yapmasını bekliyorum. Ben M E X Global borsasından almışım Joker Coin'i yaklaşık iki üç ay önce. Çünkü böyle bir hikayesi olduğu için yükselişler bekliyordum. Nitekim beklediğim gibi oldu. Yükselişinin süreceğini ben düşünüyorum. Daha Joker filminin fragmanı gelecek. Yani burada anlatmak istediğim dostlar şu: meme coin alırken yani devasa karlar bekliyorsanız kesinlikle coin'in bir hikayesi olması gerekmektedir. Çünkü bir hype gelecek, bir hikaye olacak. Yani bu şekilde insanlar alım yaparak coin'i yükseltecekler. Siz de aşağıdan aldığınız için güzel karlar elde edebileceksiniz. Bunlara özellikle dikkat etmeniz gerekiyor. Kafanıza göre kesinlikle meme coin almayın. Hikayeye bakın, geleceğe bakın. Bir şeyler olacak mı gelecekte, işte neler bekliyor o coin'i gibi ekibin çalışmasına bakabilirsiniz. Ancak dostlar şöyle de bir durum var. Kesinlikle meme coin'lere kasanızın yüzde birinden fazla yatırım yapmayın. Çünkü bu coinlerde genelde balinalar çok olur. Yani, yani birkaç tane cüzdan, yani balina, bunlar devasa miktarda bu meme coinlerden olur ve bunlar fiyat yükseldikçe yukarıdan vururlar, yani sürekli aşağı vururlar. Elimizdeki parayı sıfırlayabilirler. Bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. Hikayesinin olmasına dikkat etmeniz gerekiyor. Yani dostlarım kafanıza göre sakın yatırım yapmayın. Ha bir de sepet yapmaktan sakın kaçınmayın. Burada dediğim gibi birçok videomdan anlattım. Ben şu anda bome Token'dan bir hareket bekliyorum.
Ancak şu anda meme coin hype'ı tekrar gelecektir. Kesinlikle Mega Boğa geldiğinde meme coin hype'ında bome coin olsun, floki coin olsun bunlar büyük yükselişler sağlayacaktır. Ancak diğer marketlerde de olan meme coinlerin böyle hikayesi varsa bunları kaçırmamak gerekiyor. Dostlarım bu arada M E X Global borsasının başlatmış olduğu yirmi dolarlık airdrop devam ediyor. Aşağıya bıraktığım linkten kayıt olup K Y C'nizi yaparsanız yirmi dolar kazanırsınız. Yapan arkadaşlar kazanıyor dostlar. Gördüğünüz gibi yirmi dolar hesaplarına geçiyor. Şu an piyasadaki en az komisyonu alan borsa spot işlemlerde, alış satışlarda sıfır komisyon, hiçbir komisyon ödemiyorsunuz, cebinize kalıyor. Dostlar benden bu kadar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.